Eve geldik arkadaşlar. Burası. Yatak bu. Şöyle şatomsu <laughs> diyeceğim ama tahta bir kapaklı pencere. Gardırop. Burası kapı. Burayı bilmiyorum. Aşağı ineceğiz zaten. Burası üst kat. Baba. Allah kafamı vuruyordum az daha. Merdivenle buraya çıkılıyor. Burası banyo. Duşakabin. Tuvalet burası. Mutfak. Şurası kiler tarzı. Buzdolabı orada. Şöyle göstereyim etrafı. Burası da salon. Televizyon, şömine. Telefonumuz. Evet, fena değil. Ev fena değil yani, güzel. Tipik bir Fransız evi diyeceğim ama tipik Fransız evleri nasıl olur onu bilmiyorum. Bu da havuzumuz. Ev sahibimiz. For YouTube. Ama hayvan yok. Aha. Eşyamız burada. Etraf çok sakin. Köy yollarını gördünüz zaten. Şurada hamak şeyi ayağı. Orayı bilmiyorum. Bir de dışarıda barbekü de var. İşte öyle, fena değil. Kaç liraydı? 20,5 euro. 20 euro. Güzel. Fena değil. Hadi eşyaları taşıyalım şimdi yukarı.